Ablam görmeden gitti.
Çok şükür. Aman aman.
Aman aman aman.
Yok tut.
Ben tutarım.
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
yirmi dokuz Mart seçimlerinde böyle kız kardeşler karşılamıştık sizi Ferhat Paşa.
Evde, evde.
Evet.
Evet, evet.
Sonra aşağı inmiş, hatırlıyor.
Ben de pazarcı esnaflarındanım.
Pazar esnafındayım demiştim.
Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Biz o gün bekledik bir yağmurun,
Başarılar.
İnşallah.
hani toprak yağmuru bekler ya.
Evet.
Şimdi de sağanak sağanak yağıyor, tamam mı?
<laughs> İnşallah.
Böyle bereketle
İnşallah yağacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
yağıyor.
Sizlerin de katkısıyla.
Yağacak başkanım. Evelallah,
Bir de şey.
Camdan hatırlıyorum aşağıda.
evelallah.
Ha, evimiz
Nasılsınız ablacığım?
Bir aileyiz.
başkanım bize geldi. Bir, bir,
Geldik, oturduk.
Şimdi de iftar sözü aldım.
bir kahvaltı sözü vardı. Gelecek. Seçimler bitsin.
Yazmadınız ama
Ya o, o
Seçimler
söz seni.
güzel anı ben niye yaşamayayım?
Tabii.
Gelmek
Ay
Başkanım
istemez miyim?
canım.
en güzel esnaf burada. Başkanım en eski, en eski esnaflar birliği.
Gelmek istemez miyim? Gelirim de memleketin gündemi bizi hiç
Sahur olur.
Tabii.
boş bırakmadı ki.
Tamam.
Alayım hafta sonu arabayı gelip senin bahçende kahvaltı edelimden daha güzel ne olur?
İnşallah en
Her zaman
İnşallah
güzel hafta
İnşallah,
bekleriz.
olacak, olacak,
inşallah.
seçimden sonra başkanım valla.
olacak başkanım, olacak inşallah.
Bir türlü bir türlü ferahlayamadık. Bu
Evet biliyorum.
Bir nefesimiz kaldı zaten.
memlekette öyle bir öyle bir kara bulut çökerttiler ki, ama inşallah ferahlayacağız.
Kalkacak başkanım. Kalkacak, o bulutlar kalkacak.
Ondan sonra da güzel bir geleceğe hep beraber yürüyeceğiz Allah'ın izniyle.
Her şey çok güzel olacak başkanım.
Derin nefes
Başkanım her şey çok
İnşallah,
alacağız artık.
güzel olacak.
Nefessiz kaldık.
inşallah.
Bir de kadın hakları. altı bin iki yüz seksen dört pazarlık konusu dahi olamaz.
Evet, evet, evet. E, aynen öyle. Olur mu böyle şey?
Size güveniyoruz.
Asla. Hiç endişen olmasın.
E, sağ ol başkanım.
Var olasın.